Gelen Yasin değilse fena olacak.
Benim abi benim.
Ne oldu Yasin?
Dediğini yaptık. Anlaşmayı sunduk beyefendiye. Belli ki işine geldi. Hemen kabul etti.
Sağ ol Yasin.
Abi, susayım diyorum ama içim kaynıyor. Şimdi girerken Feride'yi gördüm. Görüşmemişsin bile. Perişandı kız. Maksadın ne abi? Söyle ben de anlayayım.
Ona diyecek bir şeyim yok.
Var. Gerçeği bilmek onun da hakkı. Hem de herkesten çok.
Asla. Feride asla gerçeği bilmeyecek.
Neden abi neden? Bana bir tane mantıklı sebep söyle.
Çünkü kaçacağım buradan. Yarım bıraktığım şeyi tamamlayacağım. Mehmet Saim'i öldüreceğim. Ben ona acıdım. Vurmaktan vazgeçtim. Ama arkama döndüğüm an o beni vurmaya kalktı. Belli ki ikimizden biri ölmeden bu savaş bitmeyecek. Hem ispat etmeye çalışmanın iğneyle kuyu kazmak olduğunu anladım. O adamı durdurmanın başka yolu yok. Bana, aileme zarar verdi. Onca yıl kim bilir başka hangi ocaklara ateş saldı. Buna son vermem şart Yasin. Başkalarının kanına girmesine ancak böyle engel olabilirim.
İyi ama Feride...
Feride zaten silsin beni. Unutsun. Bırak nefret etsin. Çünkü öyle ya da böyle babasının katili ben olacağım. Bundan böyle beni kabadayı saysın. Karanlık tarafa geçmiş biri olarak görsün yeter. Bir de mezara verdiği babasının utancını yaşamasına gerek yok.
Adalet için kendini yakacaksın.
Evet. Başkalarının canı yanmasın diye bazen yanman gerek.
Ne bileyim be abi. Ne bileyim. Belki de sen haklısın. Bugün hastanede iki tane herif yeni bir sevkiyat için konuşuyorlardı. Duydum.
Bak işte. Eğer ben onu yok etmezsem, o insanları yok etmek için silah da satacak, engel olanı da ortadan kaldıracak. Bu düzeni bitirmek için ölmem gerekiyorsa öleceğim. Hapislerde ömür tüketmem gerekiyorsa tüketeceğim. Ama bir hiç uğruna değil. Hiç değilse kaybettiğim onca şeyin bir anlamı olsun be Yasin. İçimdeki, çevremdeki yangının bir anlamı. Boşuna yaşanmış olmasın bütün bu acılar.
Yazıyor, yazıyor. Bakan Tavşan oldu Murat. Mahir Kara'nın duruşmasının bugün olduğunu yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Bakanın hala hastanede kaldığını yazıyor.